Sayın Özel, size olacaktı sorum. Nav Haber Fırat Irmak. Ee, Mehmet Özhaseki'nin bazı açıklamaları oldu e, seçim dönemi ve sonrasına ilişkin. Seçim dönemlerinde belediyelere binlerce personel alınıyor ama e, birçoğu seçimi kaybedip gidiyor. Gelenler maaşları ödeyemiyor dedi. Devlet bu yükü niye çeksin dedi. E, tasarruf tedbirlerinin başladığına dikkat çekti ve C H P'den kendilerine giden teklifi söyledi. E, bize talep şu yönde: serbest bırakın biraz biz personel alalım. Buna nasıl müsaade edelim? Zaten içerisi personel dolu. Devlet bu yükü çekmekte mecbur değil dedi. Sizin değerlendirmeniz ne olur?
Dört başı mamur bir öz eleştiri olmuş. C H P bu kadar belediyeyi aldı da kimden aldı? Bunları D S P'den almadık, Büyük Birlik Partisi'nden almadık. Tamamına yakınını AK Parti'den, bir kısmını da M H P'den aldık bu belediyelerin. Seçim zamanında dünya kadar eleman alıyorlar dediği kendi seçim kaybetmiş belediye başkanlarına ilişkin eleştiridir. Partisine dair bir öz eleştiridir. E gelmiş belediye başkanımız görev yapacak ama bir bakıyor seçimi kaybetme telaşıyla, belki kaybedeceğini görerek, bilerek ya da kazanabilmek umuduyla AK Partili belediye başkanı son iki ayda altı yüz kişi almış, yedi yüz kişi almış. E bunları işten çıkarsanız, ki mecburen işten çıkarılıyor son dönemde yapılan bu yığma alımlar. Bu bazen e, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından aday gösterilmeyip başka aday tercih edilen, o günkü Cumhuriyet Halk Partili sonradan başka partiden ya da bağımsız aday olmuş birkaç arkadaşımız da yaptı. Onlar da çıkarılıyor. Onlar belki C H P'ye yakın isimler almışlar. Ama bu yığma altı yüz kişiye, sekiz yüz kişiye maaş ödeyemeye kalktığınızda Özhaseki'nin dediği gibi belediyenin bütçesi buna müsait değil diyor. Bu kişilerin tamamına yakınını AK Partili belediye başkanları aldı. Şimdi devlet bu yükü niye çeksin? C H P'li belediye bu yükü çekerken niye hizmet edemesin? Ben Sayın Özhaseki'ye soruyorum. Belediye başkanlarımızın ifadeleri şu. Hiç olmazsa beş tane, on tane elim ayağım olacak hizmeti birlikte yapacağım elemana ihtiyacım var diyor. Seninki altı yüz tane doldurmuş. Bırak on tane de yeni eleman alalım diyor. E tasarruf tedbirleri var. Öyle olmasın, böyle olmasın. Hem ekmekle oynanmasın, hem C H P'li belediye eleman alamasın. E nasıl kendi icraatını yapacak? Bu milli iradeye topyekün bir saygısızlık. Kendisini şu anlamda tebrik ediyorum. AK Parti belediyeciliğinin son günlerini çok iyi özetlemiş. Kaybedeceğini anlayınca yüzlerce elemanı doldur. Ne kadar varsa doldur. Seçimi kaybedince de C H P'nin kucağına bunu bırak. E vatanda tam bugün Türkiye Gazetesi'nin manşetine baktım. Devlet bu yükü niye çeksin? Ben de soruyorum. Devlet bu yükü niye çeksin? Niye yaptınız bunu?